Vurdu diye bir de utanmadan sanki normalleştirmekle ilgili bu stajyer mafya bozuntusu tiplerin, Özdemir'in e, isteseydim benden alırdım vesaire diye bu lafları etmesini Gaziantep Emniyet Müdürü'ne buradan sesleniyorum.
Aynen.
Görevinizi yapın.
Evet.
Görevinizi yapın.
Evet.
Yeter iyi niyetle söylemiş olduklarımı artık asıyorum rafa. Görevinizi yapın.
Seyhan Hanım siz az önce yoktunuz. Özdemir Kol e, Ca-
Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nde bunu kim koruyor? Bizim dayımız bizi korur kimse alamaz diyen kim? Emniyet Müdürü sana sesleniyorum.
Cansu'ya demiş ki Ankara'da benim dediğim karakola git demiş.
Senin fotoğrafımı arkama koyup yayınlayacağım.
Benim dediğim karakola git demiş Seyhan Hanım. Özdemir Kol bir de demiş ki Ankara'da benim dediğim karakola git demiş.
Kim ulan bunlar devletin polislerini, karakollarını, amirlerini bu suçlara alet ediyor?
Evet, hatta şey dedi. Ben sana en iyi avukatı tutacağım, ceza almayacaksın.
Ayhan Bora Kaplan mı lan?
Miriam hoş geldin.
Kim ulan bu? Hangi suç örgütü lan bunlar? Bu karaktersizler hangi suç örgütü? Kim ulan bunlar?
Kadına şiddete hayır diyoruz. Kadının kadına yaptığına bakın ya.
Güneşin kızı bir dakika aşağı alıyorum, tekrar yukarı alacağım seni.
Böyle bir müptezellik olur mu? Ayhan Bora Kaplan'a ne yaptılar? Ters kelepçe aldılar.
Bu ses nereden geliyor?
Ulan devletin en üst makamlarında işbirliği yapan adamları alıyorlar ulan bu ülkede.
Özcü abi.
Selamlar.
Siz ne zannediyorsunuz ulan?
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Kimsiniz ulan stajyer mafyalar?
Hoş geldin Mihrim.
Kıçınızda o namlu doğrultulur. Ahlaksızlar.
Özdemir diyor ki sonunu düşünen kahraman olamaz. Ne alaka? Bu kahramanlık mı?
Ne kahramanı ulan?
Kim kahraman oldu? Kim kahraman oldu?
Soytarılar ne kahramanı ulan? Sizin oturduğunuz yere mastürbasyon yapılır. Kimsiniz ulan siz? Devleti bu kadar ayaklar altına alacaksınız. Ahlaksızlar. Sizin lafınızla laf eden emniyet mensuplarının da sorumluluklarına puh yazıklar olsun onlara.
Rüzgar sağ olasın.
O apoletlere, o görevlerini o kadar onca yıl bu, bu ülkeye şehit olmuş polislere leke getiriyorsunuz. Savcılara, savcı Mehmet Kiraz niye öldürüldü lan? Şerefli namuslu adam diye öldürüldü. Ahlaksızlar. Sizin gibi soytarılara prim vermediği için. Müptezeller kimsiniz ulan siz? Kimsiniz onursuzlar, şerefsizler?
Aşağıda yazıyorlar ki gitmeseydi o zaman yazıyorlar. Gitmeseydi tahrik var, tahrik var.
Ne alakası var gitmeseydi diye?
Ne çoluk bıraktılar ne çocuk bıraktılar.
Namussuz şerefsizler gitmeseydi
Rüzgar hoş geldin.
Hoş bulduk canım benim.
bilmem neydi. Gidecek tabii ki.
Aynen öyle.
Ateşli silah ne lan böyle?
İyicene bokunu çıkardınız. Öbürü öbürüne diyor ki ben Batman'dayım ha. Gelirim sen gelemiyorsan. Ulan sizin balta doğrulur ulan. Git o agalarına Diyarbakır'a Seyhan Soylu da laf çaktı de. Müptezeller kimsiniz ulan siz? Burada iyicene devletimi itibarsız hale getiriyorsunuz. Benim polisim kahpe kurşunlar geliyor. Sizin gibi puşlar, yavşakları korumak için mi? Şerefsiz namussuzlar. Ahlaksızlar. Sizin gibi müptezelleri korusunlar diye mi yapıyorlar bunu? Canlarından oluyorlar, hayatlarını riske atıyorlar. Bir de sizden talimat mı alacaklar? Kimsiniz ulan siz? Benim polisimi beş paralık etmeye çalışıyorsunuz. Benim savcımı, hakimimi itibarsız hale getirmek istiyor. Kimsiniz ulan siz? Şerefsizler. yirmi beş bin liraya kabadayı mı oluyorsunuz? Şimdi ebenin amını gördün. O çocukların gösterilmeyecek riskli anne pozisyonuna tamamen düştün. Hem rezilsin hem de risklisin.
Abla çocuklarını düşünseydi bu kadar yapar mıydı? Çocuklarını
İkisi de
Değdi mi?
gerçekten
düşünmüyor
Ne çocuğunu düşünecek
düşünseydi,
çocuklarını.
canım? Doğurmakla anne mi olur canım?
Biri değil,
çocuğu
ikisi de düşünmüyor,
Doğurmakla anne. Bilmem ne
düşünseydi bunları
ikisi de.
mi karı koca ermekle babam olunur be.
yapmazdı.
Değdi mi alkışlayanlar?
Yeter lan.
Değdi mi? Ha?
Şunu alkışlıyorsunuz.
Cansu'nun Cansu'nu gözlerine getirdiniz.
Allah belanızı versin sizin.
Değdi mi?
Az önceki
Allah sizin belanızı versin. Namus,
Yalnız onu
Siz onu bu hale
şeref, haysiyet.
şu an Seyhan ablayı
getirdiniz.
Can, Cansu Çetin'in kurbanı oldu resmen.
alkışlıyorlar.
Öyle bir gaza geldi ki.
Seyhan abla az önce bir tane hanımefendi dedi ki daha azını bile yaptı dedi canlı yayında herkesin içinde burada.
Aynen, aynen.
Ne dedi?
Daha azını bile yaptı dedi. Daha azını bile yaptı dedi Cansu dedi. Herkesin
Kim
Onu hangi
içinde burada.
söyledi bunu?
fahişe söylemişse onun ecdadını sikeyim.
Burada biliyorsunuz.
İşte böyleler karma diye bir şey var. Bunları Allah böyle başına geldiğinde o zaman anlayacaklar.
E onun başına gelsin beteri o zaman. Tamam, daha fazlası onun başına gelsin o zaman.
Müptezellere bak ya. Ne ulan burası? Teksas mı ulan burası?
Hiç sorma.
Muz Cumhuriyeti mi ulan benim ülkem?
Tek sese çevirdiler.
Cansu'ya yazık o. Niye Cansu'ya yazık oldu? Niye yaptı Cansu? Niye Cansu'ya yazık oldu diyenler
Ulan daha ne?